Herkese merhaba. Bugün size yapay zeka destekli bir sunum hazırlama aracı olan Gamma App'i tanıtacağım. E, sunum yaparken en çok zorlandığımız şeylerden biri hem görsel olarak etkileyici hem de içerik açısından güçlü slaytlar hazırlamak oluyor. Gamma App bu süreci hem kolaylaştırıyor hem de daha çok verimli hale getiriyor. E, öncelikle uygulamaya nasıl kayıt olunduğundan kısaca bahsetmek istiyorum. O G R U I C edu nokta T R uzantılı mail hesabınızla Continue with Google diyerek kayıt olabilirsiniz. Gamma App'e ilk giriş yaptığımızda bizden birkaç kısa bilgi isteniyor. Kullanım amacımız soruluyor burada. Ben burada eğitim için seçeneğini işaretledim. Çünkü öğrenciyim ve bu aracı ders sunumlarım için kullanacağım. Ardından öğrenci seviyem soruluyor. Ben lisans öğrencisi olduğum için undergraduate seçeneğini seçtim. Bu adımda uygulamada ne yapmak istediğimizi belirtiyoruz. Burada sunumları sıfırdan oluşturma, notları sunuma dönüştürme, PowerPoint dosyalarını iyileştirme gibi seçenekler yer alıyor. Ben özellikle sunumu sıfırdan oluşturmayı ve notları sunuma dönüştürmeyi seçtim. Son adımda ise Gamma'yı nereden duyduğumuzu soruyor. Ben YouTube olarak işaretledim. Bu dört adımı tamamladıktan sonra Gamma arayüzü bizi karşılıyor ve sunum hazırlamaya hazır hale geliyoruz. Uygulamaya geçmeden önce Gamma App nedir? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Gamma aslında yapay zeka destekli bir sunum ve içerik oluşturma platformu. En güzel yanı da şu, teknik bir bilginizin olmasına gerek yok. Çünkü arayüzü çok kolay ve kullanıcı dostu. Klasik PowerPoint ile uğraşmak yerine burada çok daha pratik ve hızlı bir şekilde sunum hazırlayabiliyorsunuz. İçinde hazır şablonlar var, yazı tipi ve renk önerileri, otomatik görsel yerleşimleri gibi birçok kullanışlı özelliği var. Bu sayede ortaya profesyonel ve şık sunumlar çıkarmak gerçekten çok kolay. Peki kimler Gamma'yı kullanabilir? Gamma geniş bir kullanıcı kitlesine hitap ediyor. Öğrenciler proje sunumları, ödevler ve test sunumları hazırlarken Gamma'dan büyük ölçüde faydalanabilir. Öğretmenler ders içeriklerini sade, anlaşılır ve etkili bir şekilde sunmak için bu platformu kullanabilir. İş dünyasında ise raporlar, teklifler ya da yatırım sunumlarını hazırlayan iş insanları için hızlı ve profesyonel çözümler sunuyor. Ayrıca sosyal medya yöneticileri de içerik planı oluşturma, tanıtım görselleri hazırlama gibi konularda Gamma'nın sunduğu yaratıcı araçlardan kolayca yer, yararlanabilir. Create New A I diyerek yapay zeka destekli sunum oluşturalım. Öncelikle ana ekranda karşımıza üç tane seçenek çıkıyor. İlk seçenekte daha önceden hazırladığınız bir metni Gamma'ya yapıştırıyorsunuz ve sistem bu metne uygun şekilde otomatik olarak bir sunum hazırlıyor bize. Bu seçenekte ise sadece bir cümle yazmanız yeterli. Örneğin yapay zekanın geleceği gibi bir başlık yazıyorsunuz. Gamma sizin yerinize bu konuyla ilgili bir sunum oluşturuyor.
Ee, son seçenekte ise e, eğer elinizde bir dosya ya da web sitesi linki varsa bunları Gamma'ya yükleyerek bu içeriklerden otomatik olarak sunum oluşturmasını sağlayabiliyorsunuz. Ben burada ikinci seçeneği tercih ediyorum. Bu sayfada oluşturmak istediğimiz içeriğin türünü seçeceğiz. Ee, sunum, web sayfası, belge, sosyal medya içeriği seçenekleri var. Sunumu seçtim. Burada sunumun kaç sayfa olmak istediğini belirliyoruz. Burada sunumumuzun dilini seçiyoruz. Burada sunumumuzun boyutunu seçebilirsiniz. Ee, bu kısma sunumumuzun konusunu yazacaksınız. Alt tarafta örnek başlıklar var. Buradan değiştirebilirsiniz. Ben konu olarak bilgisayar bilimi yazıyorum. Ee, bu komutun ardından sistem bize sunum başlıklarını ve içeriği otomatik olarak hazırlayacak. Dilerseniz bu kısımda daha fazla kart ekleyebiliyorsunuz. Sunumu çoğaltabilirsiniz. Burada sunumun temasını seçiyoruz. İsterseniz View More'dan daha fazla temalar mevcut. Buradan istediğiniz temayı seçebilirsiniz. Seçtikten sonra Select Theme diyoruz. Burada e, slide başına düşecek yazı miktarını belirleyebiliyoruz. Brief'te her slide'da az metin oluyor. Daha sade başlık odaklı sunumlar için ideal oluyor. Medium dengeli bir metin miktarı sunuyor bize. Ne çok kısa ne de çok detaylı. Detaylı da slaytlarda daha fazla açıklama ve içerik oluyor. Konuyu derinlemesine anlatmak istiyorsanız bu seçeneği tercih edebiliyorsunuz. Bu kısımdan sunumda kullanılacak görsellerin kaynağını seçebilirsiniz. A I Image seçilmiş, yani Gamma yapay zeka kullanarak sizin için otomatik görseller üretiyor. Alternatif olarak kendi görsellerinizi de yükleyebilirsiniz. Ee, bu olay isteğe bağlıdır. Buraya görsellerin nasıl bir tarzda olmasını istiyorsanız yazabilirsiniz. Örneğin yumuşak renkler, sade tasarım, çizgi film tarzında, eğlenceli gibi açıklamalar yaparak yapay zeka görselin havasını tarif ediyor. Ee, burada görsellerin hangi modelle üretileceğini seçiyoruz. Görselde Flux Fast modeli seçilmiş. Bu model hızlı ve genel kullanıma uygun bir seçenek sunuyor. Ee, son olarak da Generate tuşuna tıklayarak sunumu oluşturuyoruz. Sadece birkaç saniye içinde sunumumuz hazırlanıyor.
Ortadaki kısımda sunumumuzun ön izlemesi mevcut. Ee, sol taraftaki panelde ise küçük ön izlemeler var. Bunlara tıklayarak slaytın üzerinden değişiklik yapabiliyoruz. New butonuna basarak da ekstra slide ekleyebilirsiniz. Üst sağ kısımda tema var. E, tema seçeneği ile sunumun genel görünümünü değiştirebilirsiniz. Rengini, fontunu, arka planını. Böyle farklı temalar var. Paylaşım kısmında ise sunumunuzu paylaşmak için bağlantı oluşturabilir veya ekip üyeleriyle işbirliği yapabilirsiniz. Present kısmında ise sunumu tam ekran modunda izleyicilere sunmak için bu düğmeyi kullanabilirsiniz. Sunumumuzun en altında Create Something Else butonu var. Bu da yeni bir sunum ya da içerik oluşturmak için e, tıklanıyor. Bu kısımda Back to Prompt'ta başlangıçtaki metin veya komutu değiştirmek isterseniz sizi oraya geri götürüyor. Sağ kenar çubuğunda ise bazı düzenleme ve içerik ekleme araçları yer alıyor. Ee, örneğin görsel ekleme, tablo yerleştirme, grafik oluşturma, yazı tipi ve stil düzenleme gibi işlevler bu menüden erişilebiliyor. Son olarak bu yaptığımız sunumu dışarı aktarmak istiyoruz. Buradaki üç noktaya bastıktan sonra Export'a tıklıyoruz. Sonrasında istediğimiz formatta bu sunumu indirebiliriz. P D F, PowerPoint gibi. Seçtikten sonra P D F dedim. Done butonuna tıklıyoruz. Bilgisayarıma P D F olarak yüklendi. Sonuç olarak Gamma App hem öğrenciler hem de profesyoneller için büyük kolaylıklar sunan bir platform. Sunum hazırlarken zamandan tasarruf etmek, etkileyici görseller kullanmak ve içerik üretimini hızlandırmak istiyorsanız Gamma App'i deneyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.